Bak paşa, biraz ben biraz sen. Tamam mı? Öyle yok. Hepsini benim üzerime atıp da kenara çekilip yatma yok. Mucit Kafası adlı programa hoş geldiniz diyorum. Bu programda size tanıtacak olduğum çok önemli bir e, Türkiye'nin kazanımı olan yeni bir icat tanıtacağım. Tabii ki bu icat gerçekten dünyanın ihtiyacı olan bir icat. Onun için adına icat diyorum. Eğer ki dünyaya satacak olduğumuz malsa buna icat diyorum. Şimdi sizlere nasıl başladı, neden çıkarttım bunu, e, ne sebep oldu da buna e, başlamış oldum onu anlatacağım. Bir gün tabii ki yine Ankara'dan biz icatlar yapalım diye geriye döndük. Dedik ki biz icatlar yapmadan e, kendimizi anlatamayız. Tabii ki bu niyette olduğumuz için gittiğimiz mekanlarda hemen diyoruz ya bir şey yapabilir miyiz sizin fabrikanızda? Bir Emrullah abimiz vardı. Çok değerli, göl yakalı, ta çocukluğumdan tanıdığım kişi. O böyle körükte e, balta döverdi. Ben de dakikalarca ona bakardım. Nasıl dövüyor, demiri ne şekil veriyor falan. Tabii ki çok sevdiğim bir insan, değer verdiğim bir insan. Bu sobacılığa başlamış. Soba imalatına başlamış, bayağı işini büyütmüş. Tam da o sırada ben bir misafir olarak gittim. Bir selam vereyim dedim. Orada çay may içerken dedim ki ya Emrullah abi bir şeyler yapalım. Hani soba konusunda bir şeyler yapalım. Ben mucitim. Tabii ki o mucitin ne olduğunu bilmiyor. Dedi ya olur Hasan ne demek seni kırmam falan. Beni kırmamak için tamam bir şeyler yapabiliriz. E dedim bu mekanını kullanayım. Burada bir şey yapayım. Tamam dedi, ne demek. Bir girdim orada. Neyse birinci aşamayı bitirdim. Bir tane bitirdim. Küçük bir tane. Geldim testini yaptım. Gerçekten çok büyük bir verim aldım. Bir mum ışığıyla sobayı ısıttım. Bir mum ışığı. Yani düşün, mum yanıyor, soba ısınıyor. Öyle bir tane yaptım. Baktım dedim tamam. Benim dedim bu soba konusunda ısıyı tutmam lazım. İlk başladığım biz atmosferi ısıttığımızı çok iyi, çok güzel biliyordum. Eskiden beri bilirim ben. Baca temizlerken bacadan çıkan o alevi görüyordum. Ya bu niye çıksın? Bu neden çıkıyor? Bu yazık. Yani biz üç tane odunun iki tanesini havaya koyuveriyoruz. Bir tanesini kendimiz odamızda sunuyoruz. Dedim ki bu bir sorun. Bunu tutmamız lazım. Fakat tutması kolay değil. Bu dumanla ısı bir arada çıkıyor. Siz önce dumanla ısıyı ayırmanız lazım. Dedim ben bir denemeler yapacağım.
O denemelerde birinci aşama işte o dediklerim, ikinci aşama şu karşıdaki. Bunu doğalgaza döndüm. Dedim ki doğalgazda ne yapabiliriz? Hani odundan harici, kömürden harici, katı yakıttan harici bir de doğalgazda. Doğalgaz denemesini yaptım. Baktım onda da verim var. Yani biz doğalgazı sobanın içinde hem yemeğimizi pişiriyoruz, aynı zamanda da ısıyı aşağıda tutuyoruz. Yani o sistem buradaki. Tüpümüzü buraya koyuyoruz, şu alana koyuyoruz tüpümüzü. Buradan aygazımızı yakıyoruz ve hem yemeğimizi pişiriyoruz. Yemeğimizi pişirdikten sonra da oradan kaçan ısıyı şu bölümden şu yukarıya getiriyoruz. Yani burada aynı zamanda bu ısıyı hem alttan hem üstten ekmek pişirebiliyoruz. Tabii ki biz mantık yürüttük. Bu şekilde dedik, bu olacak. Şimdi buradan alıyorsun, geliyor şuradan buraya çıkıyor. Buradan şu virajı dolaşıyor. Şöyle gene ısı buraya gelene kadar, yani ekmeğimizi pişiren veya yemeğimizi pişiren ısı buraya gelene kadar tamamen etkisini kaybediyor. Buradan çıkan sade gazın kokusu. Ne oluyor? Evin içinde gaz kokusu olmuyor ama ısıyı tamamen evin içinde tüketmiş oluyoruz. Yani tabana doğru yayıyoruz. Şimdi baktık ve bir girdik arayışa. Bu sefer arayışa girince şu yuvarlak ortaya çıktı. Yuvarlak sistem, yani şu sistemi temizlik olayı kolay olsun diye bu sisteme döndüm. Bu sistemi geliştirmeye başladım ve birinci aşama, ikinci aşama ve üçüncü aşama bu. Beş tane boğum var üzerinde. Şimdi biraz sonra zaten evdeki sobanın üzerindeki gördüğümüz boruyu anlatırken içeridekini de anlatacağız. Şimdi e, burada keselim. Evin içindeki yanmasına bakalım. Nasıl yanıyor? Şimdi Emrullah ustamızı da kesmeden önce Emrullah ustamızı bir anlatayım. Emrullah ustamız gerçekten e, çok değerli bir e, Gölyaka'nın yetiştirmiş olduğu gerçekten çok değerli bir insan. Şimdi bu insan sanatkar bir insan. Fakat sanatının değerini kimse bilmiyordu. Ben biliyordum. Yani o kadar güzel bir balta yapıyor, orak yapıyor ve bunlar gerçekten e, başkasının yapamadığı bir şey. Sanatkar, tam bu işin işi, ustası. Bu ziyaretten kaynaklaşan işte bu soba borusu onun ziyaretinden başladı. Onu da aktarmış oldum. Ee, burada şimdi içeriye geçeriz. İçeride de sobada yanarken hem tarif ederiz iç kısmını. Çünkü tarifte bir sakıncamız yok. Patentini aldık. Tarif etmemizde herhangi bir sıkıntı yok.
Hasan Bey, öncelikle içeri geçmeden evvel şu ilk yaptığınız icadı ben merak ediyorum. İlk yaptığınız o soba ısıtmayı yalıtmak için yaptığınız mekanizma kaç yıl önce yaptınız? Ve e, onu yaparken ne geldi aklınıza?
Ee, yirmi
Oradan oraya nasıl evrildi onu özellikle merak ediyoruz.
Evet, şimdi yirmi iki yıl önce başladık buna. yirmi iki yıl önceki konuyu anlattım demin. Şimdi yirmi iki yıl önce başladım, başladık. Burada ateş yanıyor, yani doğalgaz yanıyor, tüp gaz yanıyor. Buradan Isıyı alıyor, şuradan yukarıya çıkartıyor, şurada bir kanalı var, çıkartıyor, buradan dalga olarak şuradan çıkartıyor, buradan yukarıya ve bu şekilde gidiş yapıyor. Yani burada şu var, Isı yukarıya doğru buradan dolaşırken kendisini şurada bırakıyor. Fakat bir sorun çıktı. Hem geniş, kullanımı çok zor, hem de temizlemesi bir sorun. Dedik bunu nasıl temizleyeceğiz? Hadi geçmeli yapalım. Olmadı. Nereye koyduysak temizlemesi zor olan bir alet. Çünkü içini, şu içine birikeni açamıyorsun. Açsan da tekrar kapatırken sorun yaşayacaksın. Dedik bunu daha güzel bir işler vaziyetine getirelim. Nasıl yaparız, nasıl yaparım? Hemen aldım. İşte şunu yaptım. Birinci aşama, ikinci aşama, üçüncü, yaklaşık neredeyse yarım e, bir kamyonet, kamyonet diyelim. Yarım kamyonet malzeme boru denedik, denedim. Ve deneye deneye en sonunda işi şu andaki kullanım aşamasına getirdim.
Harika. Epey bir gelişme oldu. Çünkü o bir tamamen bir soba olarak başlamışsınız. Sonradan onu geçirmeli bir aparata dönüştürmüşsünüz.
Dönüştüm.
Sonradan da tamamen bir boruya evriltmişsiniz.
Sobadan, sobadan alıp her sobaya nasıl uyarlanabilir?
Ha, süper, harika.
Yani sobadan koparttım o işi. Çünkü sobadan kopartmanız lazım. Sobayla birlikte satmaya kalkarsanız o da bir sıkıntı. Şimdi dedik ki bu mevcut olan bütün soba üretenlere bunu nasıl ayarlayabiliriz? Biraz da oradan kaynaklaştı. Yani bunu ayrıyetten üretelim dedik. Her sobaya uysun dedik ama malzeme uygun olmadı. Bu sefer uygunluk nasıl yapabiliriz? Oradan işte çıktı. Şu yuvarlak olay oradan çıktı. Ve iyi ki de çıktı. Şu anda gerçekten hem satışlarımız çok güzel hem de kullanımından telefonlar geliyor, teşekkür telefonları geliyor. Müthiş bir olay. Yani gerçekten gurur duyuyorum.
Harika. O halde içeri geçip şu anda kullanmakta olduğumuz boruyu bir gözlemleyelim.
Tamam. Tamam.
Anlaştık. Buyurun. Akşam içinde odunlar hazır oldu galiba.
Evet. Akşam odunları, bunlar kalın odun. Gündüzün fındık odununu yakıyoruz. Gecede üç tane attık mı kalın odun, sabaha kadar köz içinde duruyor. Şimdi şuradaki boruyu görüyorsunuz. Şurada üç tane helezyon var. üç yaprak var. Yani bu üç yaprak, bunun buradan duman geliyor, ısı geliyor. Isı diyor ki ben geldim diyor, kaçın diyor. Ben de diyorum ki kardeşim yol bu. Dönmen lazım. Diyor ki bak ısım benim çok fazla, Ben dönmeye müsait değilim. Isım düşecek ki döneyim. Duman da diyor ki ben dönerim diyor. Benim ısım diyor otuz kırk derece diyor. Ben rahatlıkla dönerim. Bana yol göster diyor. Ben de diyorum ki yol bu. Duman çıkıyor. Duman dönüyor dönüyor çıkıyor. Fakat ısı çıkamıyor. Isı diyor ki ben dönemem, bir kurşuna benzerim diyor. Bir kurşun nasıl dik giderse diyor ben de o şekildeyim diyor. Çünkü ısım fazla diyor. Çok süratliyim diyor. Tabi bunun deneyini nasıl yaptık? Bunu ortaya çıkarmak için ee, birkaç yere gittik. Yani ilgili kurumlara. Bunlar dediler biz bulamayız. Mecbur kaldım kendim test etmeye. Aldım elime bir tane saç. Bildiğin demir saç. Demir saçı kağıdı yaktım. Saça tuttum. Gazetenin yani kağıdın ateşi geliyor tavana vuruyor. Tavandan geri dönüyor. Ama aynı şekilde aynı zamanda dumana baktım. Duman hiç tavana vurmadan şöyle dolaşıyor ve yukarı gidiyor. Dedim burada bir şey var. Burada dedim ısı niye tavana vurup da geri dönüyor? Meğer ısı aşırı ısındığı için bir kurşun misali dik gidiyor. Yani dönemeçli gidemez. Çünkü bir kurşun nasıl dik gider? Aynı şekilde. Ha, demek ki bizim yapmış olduğumuz helezyon, tasarruflu borunun içindeki helezyon ısıyla dumanı ayırıyor. Isıyla duman ayrıldığı gibi ne oluyor? Isı evin içinde kalıyor. Duman ise çekip çıkıyor. Ama bir şey daha var. Duman buradan ısının içinden geçmek zorunda kaldığı için duman bu sefer o yoğun ısının içinde bir sefer daha yanmış oluyor. Dumanın içindeki zehirli, pis olan o bacaya yapışan e, kulum dediğimiz olayı tekrar yaktığımız için burada filtre görevi yapıyor. Bu da sevindirici bir olay. Gelelim odanın içindeki yararlarına. Odanın içinde bu tasarruf boruyu taktığınızdan sonra camlarınız terlemez. Camın dışına ısı çıkıyor. Işığı daha fazla oda ısındığı için, odanın ısısı daha fazlalaştığı için bu sefer ne yapıyor? Terlemeyi önlüyor. Kornişlerin arkasında yani perdelerinizin arkasında bir kararma oluyordu. Veya köşelerde, uzak köşelerde. O kararma da çıkıyor. Çünkü ısı fazla olduğu için buharlaşmayı hemen kurutuyor. Her yıl badana yapıyordunuz. Bu sefer üç yılda bir badana yapma ihtiyacı göreceksiniz. Hem atmosfere kirli hava saçmıyoruz. Aynı zamanda sobamız ısı çıkamadığı için ne yapıyor? Sobamızın içine ne koyarsak, yani fırınına diyelim ekmek koydun. Eskiden on dakikada pişiyordu. Şimdi beş dakikaya düştü. beş dakikada aynı pişmeyi yapıyor. Veya diyelim ki üzerine bir yemek koydunuz veya çaydanlık koydunuz. Ne koyarsanız koyun. Eskiden yarım saatte kaynıyorsa şimdi on beş dakikada kaynıyor. Yani inanılmaz bir olay ortaya çıktı. Bunun da tek sebebi ısı artık eskisi gibi atmosferi değil, sizin sobanızı önce kızdırıyor, sobanız da odanızı ısıtıyor. Olay gerçekten Türkiye'miz böyle bir icata kavuştu ki bu dünya markası olacak ve bütün Türkiye'mizin halkı bundan gurur duyacak. Yurt dışına çıktığı zaman bizim de bir markamız var diyecek. Böyle bir markaya da sahip olacak halkımız. Evet. Mucit Kafası programının sonuna geldik. Tekrar diğer programlarda buluşmak üzere. Başımıza icat çıkartın ve benim gibi her vatandaşımızın icat yapmasını diliyorum. Hoşça kalın.